Osmanlı Ocakları bir parti kursun efendim. Ne var? Kurmasın mı?
Parti kurmakta bir sıkıntı görmüyorum ama şimdi araya girmek istiyorum.
Yani ne var bunda? Yani şimdi Deva Partisi parti kurmuş, AK Parti'nin oyunu yemeye çalışıyor. Gelecek Partisi bir parti kurmuş, AK Parti'nin oyunu yemeye çalışıyor. İyi Parti ülkücülerin oyunu yemeye çalışıyor. Yetmemiş, bir de şimdi Sayın Özdağ çıktı. O da bir yine M H P'nin oylarına talip. E bir saniye de yani. Biz de bunların oylarına talip olabiliriz.
E bunlar demokrasinin içinde var olan şeyler, doğal şeyler yani.
Ne güzel. Ben şimdi biz bunlara laf ediyor muyuz?
Evet. Hayır.
Edebilir mi, edebilir miyiz? Etmeye hakkımız var mı?
Konuşabilirsiniz, yani eleştirebilirsiniz ama
Ama şimdi biz de Ocak Partisi'ni işte bu siyasi partilerin kurulma felsefesine zıt anlamda kurmuş olabiliriz. Neden? AK Parti'nin yeniden iktidar olabilmesi için. Çok açık konuşuyorum.
neden AK Parti'nin yeniden tanınmasını istiyorsunuz bu kadar?
AK Parti'nin yeniden iktidar olması lazım. Çünkü yapılan reformların devam etmesi lazım. Şu anda dünya bir olmuş yeniden Türk milletiyle. Türk milletinin istikrarıyla, huzur ferahıyla, yarınlarıyla bir alışverişe girmiş ki bu denli Erdoğan'la, işin özü Türkiye'yle, bayrağımızla ya, bizim kendi kültürümüzle, soyumuzla mücadele ediyor ve bu mücadelenin karşısında Erdoğan'ı görüyoruz. AK Parti'nin genel başkanı olan Erdoğan'ı görüyoruz. Şimdi AK Parti'nin genel merkezi Erdoğan'a Ocak Partisi kadar ben buradan söylüyorum, saygı duymuyor efendim.
Bu bir
Duyuyorsa gereğini lütfen yapın. Bir teşkilat liderinin izinde ve istikametinde ise o liderinin izinde ve istikametinde hiç başka hiçbir şey yapmazlar. Ona da yani AK Parti'nin AK Parti ben AK Parti'nin genel merkezinin bir bölümünü tabii çıkarıyorum.
yapmıyorlar mı şu an? Liderin izinde değil mi AK Partililer? Sayın Erdoğan izinde değiller mi?
Diğer bir bölümünü AK Parti'nin genel merkezindeki bazı arkadaşlarımızın Sayın Cumhurbaşkanımızın harf harfine istikametinde ve çizgisinde olmadığı kanaatindeyim. Açık söylüyorum.
Gerekçe? Neye güvenerek söylüyorsunuz bunu?
E, Sayın Cumhurbaşkanımızın ben yalnızım demesinden bunu okuyabiliyorum efendim. Başka lafa, söze, belgeye gerek yok. Türkiye cephesinde yöneticilik ve idare işlemini yapmak biraz yürek ister, emek ister, insanlık ister, sadakat ister, milliyetçilik ister, maneviyat ister, ister de ister. Bu özellikleri etrafındakilerin kendisi gibi taşımadığını öngörüyorum. Sayın Cumhurbaşkanımız onlar gibi virgül kadar eğilse herhalde dostu çok olur. Virgül kadar. Bakın devlet konularında Sayın Cumhurbaşkanımızın tavizi yok. Biz Sayın Cumhurbaşkanımızın himayesinde, tekelinde ve emrinde olan bir teşkilat değiliz. Biz Sayın Cumhurbaşkanımızı gönülden seven, destekleyen, onun yapmış olduğu reformlara sahip çıkan, millet adına yapılan bütün hizmetleri nankörlük olmaması adına dile getirmek isteyen bir teşkilatız. Ama etrafındakiler kendisi gibi devlet adamlığına Soyunamadılar efendim, soyunamadılar.
Bu burada
Olamadılar, yetişemediler, beceremediler.